Emülatörden herkese merhabalar. Arkadaşlar Renault iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki M D bir, M D bir C S sıfır on altı olan araçlarımızın hemen size göndereceğimiz olan hedef emülatör toplam altı kablolu. Biz hemen beynin oradaki soketi dibinden sıyırdık bez bandını. Orayı sıyırdığında ilk küçük soket bu arada. Orayı sıyırdığında hemen sadece iki tane zaten pembe beyaz, siyah beyaz, pembe beyaz, siyah beyaz ve pembe beyaz. Bu da siyah beyaz. Biri beyazı az. Diğer pembe beyaz ise hemen beyazı biraz daha yoğun. Çok basit hemen. Pembeye emülatörümüzden gelen kahverengiyi bağlıyoruz. Koyu siyah olan kahverengi, kahverengimizin yanında Ken Hike beyazımızı bağlıyoruz. Diğer pembe pembe beyaza ise emülatörümüzün yeşilini pembeye bağlıyoruz. Emülatörümüzün sarısını ise pembenin yanındaki beyazı fazla olan ken hattımıza bağlıyoruz. Tek sarı var bir de. O da kontak ucumuz. Mutlaka kontak ucuna bağlamamız lazım. Sarıya da kontak ucumuzu bağlıyoruz. Toplam üç adet de siyah kablo var. Bunlar da şase, üçü de. Bunları bağladıktan sonra altta çekilecek sensörlerimiz var. N O X sensörü, oksijen sensörü, P M sensörü.